Şimdi Tuncay dışarıda gezen birisin. Ben de geziyorum. Yani baktığın zaman çocukların sırtında kimin ismi var?
Uğurcan ağırlıklı.
Var mı başka bir şey?
Yok.
Niye? Çünkü yıldız başka oyuncunuz yok. Yani Türkiye'nin tanıdığı, Avrupa'nın tanıdığı kim var yani? Bir Savic dışında kim var? Yok. Bu sizin bayrağınız. Bayrak satılmaz yani. Bak satılmaz.
Bu çok önemli ve net bir yorum.
Evet satılmaz. Ha çok Real Madrid, Barcelona daha önce yayınlarda söyledik. Bunlar olursa başka. Yani sizin çok en üst düzeyde.
Ben iki ismi söyleyeyim. Monaco ve Burnley'e gitmesine.
Ha Monaco, yani Monaco böyle bunlar veya PSV Eindhoven yani bana göre değil yani. Bak söyleyeyim. Bak dedim ben isimleri verdim. Daha önceki yayınlarda söyledim. Real Madrid, Barcelona, Paris Saint-Germain. Bunları tamam eyvallah. Ama sırf satmak için yapılacaksa bu iş çok yanlış bir iş. Çok sıkıntılı bir iş olur. Bak senin kalecilerin önü açılmalı mı? Açılır tamam. Ama onlar daha henüz tecrübesiz isimler. Yani çok tecrübesiz isimler tecrübelenecekler. Ama bence zamanı değil yani. Şu an zamanı değil bakın.